Günaydın arkadaşlar. Gününüz iyi geçsin, güzel geçsin, kazançlı geçsin inşallah. Değil mi anneciğim? Biz uyandık. Bismillah dedik, şimdi bizimkileri yolculayacağız.
Anne.
Nereye gidiyorsun?
İşe.
Çalışmaya mı? İrem yolcula kardeşini. Dur yolculasın ablan.
Bay bay kardeşim.
Hayırlı işler de. Aç kapıyı göreyim onu. Hayırlı işler de.
Ben niye diyorum Allah Allah.
Ve para kazanmaya gidiyor. Şimdi para kazanmanın zorluğunu yaşasın. Ez onu Hüseyin, ez.
Ezeceğim onu.
<laughs> Beni hep eziyorlar, eziyorlar, eziyorlar. Hakkı öyle diyeceksin gelince. Bakayım nasılmış para kazanmak.
Su, su gibi gel, su gibi git kardeşim.
Hadi bakalım. Hayırlı işler Hakkı.
Peki nerede çalışacak?
Eve para getireceksin mi Hakkı?
Getireceğim.
Tamam, çok para mı? Git getir kardeşine ayakkabısını.
Nerede çalışacak?
Baban nereye oraya? <laughs> Kafede çalışacaklar.
Ya babam inşaat tepelerine çıkarsa olur mu?
Kafede.
Ha, kafe. <laughs>
<laughs> Bu da gülüyor. Ben de seni çalıştıracağım şimdi evde. Bak, yatak köyü toplanacak.
Neyse.
Gördün mü?
Orayı ben bozmadım.
Ne?
Ben bozmadım orayı.
Aa, sen yattın orada.
Yok, burada ben yaptım.
Boz bozma.
Burada ben yaptım.
Ben senin yaptığın şeyleri topluyorum ya. Yattığın yatağa, yediğin tabağa.
Anne görüşürüz.
Hadi hayırlı işler. Hakkı, bol kazançlar. Hadi Allah'a emanet ol. Hakkı hayırlı işler. Bay bay. Çantaya bak.
Bay bay babacığım.
Sebastian. Hakkı, İrem.
Ay.
<laughs>
Ben de böyle evde telefonla.
Gitti. Hadi bakalım. Bismillah.
Telefonla baş başayım.
Tabii, hadi bakalım. İrem Hanımcığım. Çarşafı sirkeliyorsun ha. İrem. Bak Nörfü nereye atmış. Bak bak bak. Ayağının altında şey var. Tabancası. Oyuncak. Hadi kolay gelsin. <laughs> Bugün ben de pek bir şey yapamayacağım. Ne iş ne yemek. Ee, buraları işte bir silkelerim koltuk örtülerini. Zaten halı yok. Hemen koltukları çekip bir süpürge atarım.
Evet, ben de iş başına. Ne oldu? Niye duramadın? He? Hakkı.
Ayağım koptu. Bak her yerimde toz oldu.
Ne oldu?
Toz.
Toz mu oldu? Başka? Çok terledin.
Paramı da aldım.
Paranı da aldın. <laughs> Hak ettin mi? <laughs> Toz olmuş yavrucuğumun her yeri, çok yorulmuş.
Anne hadi anahtarı.
Ben. Hakkı gelmiş. <laughs> Ne oldu, niye duramadın diyor. Her yerim toz oldu diyor. Çok yoruldum, terledim diyor. Paramı da aldım geldim diyor. <laughs> Ne oldu? He? Ne oldu? Çalıştın mı?
Çok da. Hı hı.
Ne yaptın? Kaç para kazandın? Kaç para? Oo, otuz.
Otuz buçuk.
Dur geç böyle. Şöyle geç kapıya. otuz, otuz, otuz bir, iki yüz elli. <laughs> otuz bir lira yirmi beş kuruş. Çalıştın mı? Ne yaptın babana?
Baba, babama poşet taşıdım. Gittim bir şeyler verdim, istediğini yaptım.
Aletlerini.
<clears throat> Sonra bana bozuk verdi. Sonra o yirmi kağıt verdi. Sonra da o bir, bir tane de arkadaşı verdi.
Karşıya geç. He.
Biraz da.
<laughs>
Sonra da on, on lira oldu.
Ee, çok az çalıştın. İki saat.
İki saat mi?
<laughs> Aa, iki saat yavrum.
Daha sabah çıktım ya.
E babam bak kaç saat çalışıyor?
Daha sabah çıktım ya. Kaç saat?
He?
Ben ne için? Babam yolladı beni.
He? Neden yoruldun? Terledin?
Ee,
Hadi bakayım. Ee, tozlanmış. Ah yavrum.
anne.
Ah çilekeş evladım. Güzel mi çalışmak?
Hı hı.
He?
Anne.
Güzel mi çalışmak?
Hı hı. Bir de anne.
<laughs> Bir daha gideceksin mi?
Hı.
Neden?
İşte.
E para kazanıyorsun.
Anne, hem ben neden git?
Bakayım harcayabilecek misin o parayı?
Niye geldim biliyor musun ben?
He.
Babam uzak yere gidecekmiş.
He.
Arkası çağır, arkadaş işte.
Tamam bak.
Bir çay bardağı mısırımız var.
Ne yapacağız şimdi? Şimdi tencerenin değil mi ısınmasını bekliyoruz. Isındı. Bakayım ben de yağ. Şöyle bir yağ koydum arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi Hakkı?
Ha, mısır.
Önce tencerenin ısınmasını bekliyoruz değil mi?
Bakın. Böyle mısırımız var.
Isındı. Evet. Dök bakalım mısırlarını. Yavaş aşağıdan aşağıdan. Aşağıdan. Tamam. Şimdi tuzunu koyacağız.
Patlamasını bekliyorum.
Bir buçuk tatlı kaşığı.
Şimdi Hakkı. Al bakayım kaşıkla biraz karıştır. Dikkat et. Eline dikkat et. İyice tuzunu yedir. Karıştır karıştır. Şimdi kapağını kapayacağız.
Neden?
Ee, dışarı taşıyacağız. Patlıyor mu Hakkı?
Hı hı.
Patlamış mı?
Gördüğünüz gibi mısırımız olmuş.
<laughs> Bir tek şurada birkaç tane ee, kalmış. Ay öğrendim, çok mutluyum.
Anne tasa koy bizimkini.
Ne getirdi Hakkı sana? He? Hadi git ye arkadaşlarına. Orada kapının önünde, ağacın arkasında oturuyorlar. Hakkı. Geliyor mu anneciğim gene işe? Hayırlı işler. Evet. Gene çilekçim geldi. Ee, dört kilo çilek aldım arkadaşlar. iki buçuk kilo şeker koyuyorum. Evet. dört kilo iki buçuk kilo şeker koydum. Günaydın arkadaşlar. Ee, malum üç günden beri ayrıyız. üç günden beri e, yüzüklerleyim. Şimdi çileğe başlayacağım. Bayağı bir sulanmış. Yine kazanda yapıyorum. Şimdi bunu yakıyorum altını. Kavanozlarımı e, hazırlayacağım. Saate bakayım. Saat e, sekize on geçiyor. Vallahi arkadaşlar ben sabah beş buçukta kalktım. Yani böyle e, gece on iki buçuk birde uyursam dört buçuk beş gibi dikiliyorum ayağa. Bir de böyle çok pis uyum var, pis diyorum çünkü uyumak istiyorum. Gün içi e, istesem de uyuyamam. Uyuyamıyorum da zaten. Bu yüzden böyle gerçekten yorgun düşüyorum. Bunu kapıyorum. Eşimi işe gönderdim. Hakkılar hala yatıyorlar. Şöyle e, zeytin kavanozlarını falan hiç atmam ben. Aldığım kavanozları. Kavanozlara koyacağım çünkü biliyorsunuz ben yapmıştım çilek kayısı. Yani iki e, kavanoz çilek, iki kavanoz kahvaltılık sos. E, neredeyse bir kavanoza yakında kayısı <laughs> reçelim şu an. E, knockout yani. E, seviyor Hüseyin, çok seviyor. Hüseyin çileği galiba daha çok e, bu sene şey yaptı. Ben de kayısıcıyım.
Yani bu çilekleri de yapacağım. Zaten hemen onları böyle yaptıklarımı bodruma taşıyacağım. Çünkü evde olunca yeniyor. Hadi bir de şimdi ilk yaptım ya böyle, zaten ilk yapılan hemen kullanılıyor yani birkaç kavanoz. Bugün de salı arkadaşlar. Salı pazarımız var Balat'ta. Bugün salı yüzükler teslim edilecekti ama benim gibi kimsenin elinde daha işi bitmemiş. O yüzden neredeyse çarşamba, perşembeye en geç sarkıttık. Ee, sağ olsunlar. Çünkü şimdi evde de kışlık hazırlığı oluyor, ne bileyim yani gözükmüyor ama ufak tefek şeyler falan yapıp atılıyor yani. O yüzden şu anda sanırım herkes benim gibi elinde kaldı. Yani yapılıyor yine de ee, çok aman aman böyle akşamlara da vakit ayıramıyorum. Ev işimiz de malum var. Bir salı pazarına gideceğim, e, fasulye alayım istiyorum. Aslında patlıcan da alacaktım fasulyeyle beraber ama e, yüzükler umduğumuz gibi olmadı. O yüzden fasulye ve domates alıp konserve yapacağım inşallah. Şimdi kavanozlarımı hazır edeyim. Kavanozları, kapaklarımı kaynatacağım şimdi. Evet. Sizi de şöyle baş köşeye oturtayım. Heh. Sabah kalkmak çok işime yarıyor arkadaşlar. Hele böyle beşte altıda. Mutfağımı hemen ocağım, şey ocağımı sildim. Makinemi sildim. Banyomu yıkadım güzel. Şöyle şu kadar koyuyorum arkadaşlar. Limon tuzumu. Arkadaşlar o kadar kazanda rahat ediyorum ki anlatamam. Yani derin oluyor falan diyorlar ama en azından yani ne ocak batıyor ne kenarlara batıyor. Hemen zaten reçel koyduğum gibi kavanozları hemen kazanımı falan da yıkıyorum yani. Kışın benim annem de gelecek. E, bende kalacak. E, iki kardeşiz biz. Bir ablam var benim. E, Demirköy'de, o da Yeniada'nın köyünde. E, şimdi annemin göz ameliyatı olacaktı benim. Pandemiden dolayı kaldı. Burada medikal e, hastane var. Fatih'te, oraya gitmiştik bu pandemi çıkmadan evvel. E, göz e, merceği konulacak arkadaşlar. E, özel. Zaten sigortaları da karşı beş yüz lira, bin lira, bir de bin beş yüz liraya e, mercek vardı. E, bizde annemde zaten korkusu var, benim de var. Biliyorsunuz doktor korkusu nedir bilmiyoruz. Bizde. Dedik en iyisi olsun dedik. İşte bin beş yüz bir göz, bin beş yüz bir göz dediler. Geri kalan sigorta karşılayacak masrafları, özel de olsa.
Ee, ama maalesef muayenemize olduk. Testlerimizi yaptırdık. Pandemi girdi araya. Pandemi girince de işte bu hani serbest olay çıktı. Yasaklar kalkınca ablam da zaten orada köyde böyle bahçesi falan var, bağ evi var. Ondan sonra e, annem yalnız kalıyordu Lüleburgaz'da. Yani kendi öyle tercih ediyordu. Şimdi biz biraz baskı yaptık ablamla, dedik yani artık yani gözün az görüyor. E yaşlandı artık. Dedik nasıl olsa yarın bir gün anne nasıl olsa kalacaksın dedik. İşte yazın dedim ablamda, hani öyle karar aldık ablamla. Yazın ablamda kalacak, kışın bende. Hani artık eskisi gibi de öyle değil yani dinç. Yürüyemiyor eskisi gibi. Eskiden aa, bir kalkardı. Sabah Hüseyin'e bakardık, annem yok, nerede annem? Kim bilir diyordu nerede? Bir arardık anneme, o Karaköy'de almış simitini çayını denize karşı. Yemin önünde balık ekmekte. Ne bileyim Kanlıca'da yoğurt yer. Ya Üsküdar'da böyle yani sabah körü o da beşte altıda erken kalkardı. Biz yatarken çıkar giderdi. Ne bileyim Lüleburgaz'dayken aa, bir arardık neredesin? Anneannem Allah rahmet eylesin İstanbul'da. Bağcılar'daydı. Aa, ben kalktım sabaha düştü aklıma anneannene geldim diye. Ama işte yani yaş. Bakalım biz ne olacağız yaşlanınca. Yani kışın da yedim benim doğalgazda. Ondan sonra ablam da zaten hani petek falan döşetti. Ama yazın bahçe falan dedim, hani doğa güzelliği, orman içinde küçük bir köy ablamın. Kışın da ben alacağım diye karar verdik. Bir de şimdi pandemi olayı da var ya. Yani daha çok e, kışlıklarımı açıkçası biraz fazla yapmaya çalışıyorum. Yani elime para geçtikçe açıkçası e, almaya çalışıyorum. Para geçtikçe az az da olsa az az da olsa almaya çalışıyorum. Ne olacağımız belli değil, Allah korusun. E, buzluklarımız yetersiz yani. Benim şimdi ayrı bir difrizim yok. E, biliyorsunuz yani yer olayım da yok. Hani almak bir ziyade taksitler her şey alınıyor artık. Efendime söyleyeyim. Hani daha çok böyle kavanozu tercih etmek istiyorum. Zaten önceden de belirtmiştim, sevmiyorum yani, o bir buz kokusu geliyordu bize. Şimdi diyorum taze fasulye konservemi, ne bileyim ben patlıcan kızartırız mesela domatesle, e, gene böyle doğrama domates yapıp kabuklarını soyup patlıcanı da böyle kızartıp domatesle sarımsakla onu da yapacağım. Allah kısmet ederse çekerim. Onu da böyle sıcak sıcak kavanozlara koyarız. Hep kışın elimizde hazır. Kimisini tatlı yaparım, kimisini acı yaparım. Ben acı çok seviyorum yani çocuklarımı da alıştırmaya başladım.
Ee, hani böyle misafirim geldi, ne bileyim kızartmaların üstüne o patlıcanlı sosu. Yemeklere falan, patates yemeğine. Ya da hiçbir şey, vallahi yumurta bile kırıyoruz yani biz. O sosa. Ya da hiçbir şey yapma, koy tavaya ısıt. Bam ye. Evet arkadaşlar, ben beklemedeyim şu an. Şunu da kısıyorum kapakları. Evet, bakıyorum şimdi. Tatlı. Hmm. Çok güzel olmuş. Evet, Bismillah diyorum. Reçeli ters çevirmeden yapıyorlarmış ve hiçbir sorun olmuyor diyorlar. Hatta şunlardan bir başlayayım önce. Ben alışmışım kapatıp ters çevirmeye. Yani bu kadar emek verip riske atmak istemiyorum. Şöyle iki parmak eksik. İki tane iki kiloluk kavanozum doldu arkadaşlar. Allah afiyetle yemeği nasip etsin. Hayat bunlara güzel vallahi, bakın. Hala yatıyorlar. Benim de şimdi hemen bunlar yıkanmış e, bulaşıklarım. Tepsilerimi falan hallettim burada. E, buzluklarımı ben her e, buza aldığımda yıkıyorum. Sularını koydum. Şimdi yerleştireceğim. Çamaşırım var asılacak. Çamaşırlarımı asacağım. Belki uyurken giderim bunlar. Yatarlarken ben de pazarı hallederim. Aslında hiçbir iş yapmadan kaçabilirim şu an. <laughs> Sebastian'ım. Hadi gel. Tam çıkacağım, uyandı. Hadi babasına bırakayım Balat'ta Hüseyin. on beş yirmi dakika bakarken hem kahvaltısını yapar, hem ablasına getirir kahvaltı. Ben de pazarı yaparım bari. Mahalle bakalım Meloş. Günaydın. Meloş'cum. Sebaşımla konserve almaya gidiyoruz. Bir şey lazım mı? Pazara. Seboş. <laughs> Seboş. Hadi anneciğim. Kır kır kır. Nereye koyacağız pazardan aldıklarımızı? Hakkı. Tak anne maskeni. Tak anneciğim maskeni. Bak yeşil yeşil uyumlu olacak. Tak. Hakkı bak bakayım bana.
Bakmıyor.
Bak.
Burada karakolumuz açıldı. Balat'ta. Şurada benim bir resmim vardı bu kapıda. Hadi Hakkı. Hadi babam bekliyor. Hakkı. Allah sakinlik versin sana. Allah'ım. Yapma yavrum. Tekerlekleri kırılacak. Hakkı. Gel evladım. Gel bir yanıma. Fırınımız.
Ben babamın yanına.
Burada benim fırınım, kasabım, manavımız. Aa, Hüseyin'in de işi iş. Daha bizim pazarcılar tembel. Daha bakın bu girişinden itibaren başlıyor kurmayı kurmamışlar. Salı pazarında şu parkımız var. Eğer İrem'le Hakkı gelirse şurada spor aletleri. E, parkın hemen karşısı Haliç. Onlar burada oynuyordu ben pazarlığımı yaparken. Kavanoz kapakları ne kadar? yirmi tane on beş. Pazarın sonuna kadar gidiyorum arkadaşlar genelde. Fiyatlara bakarım, ürünlere bakarım. Dönerken de alırım.
Geldik Hakkı da harçlıklarından. Hani gitti ya babasına çalışmaya. Vallahi kocaman ekler aldı. Bir tane kendine, bir tane ablasına, tanesi üç liradan. <laughs> İrem de yatakları toplamış.
Ben de
Allah aferin kız sana. Toplamış buraları. Aferin kız, gözüme girdin. <laughs> Simit aldı sana İrem. Ay suyu da bana da koy.
Ben ekler yemek istiyorum.
Vallahi bizim fırının simitleri de kocaman arkadaşlar. Acımızdan öldük biz Hakkı'yla. Hemen simit, domates.
Ben ölmedim ama.
Kola.
Vallahi zeytin. <laughs> Evet, asidi birazcık gitmiş ama bunun akşamdan beri.
Çünkü akşam da kaç kere açtık.
He, ablam içti.
İrem de diyor ki anne acı biber acı mı?
Çünkü ablam
Acı biberi ye bakayım.
Hmm. Acı.
Ha?
Acı.
Tamam acı acı iştah açar. Ye bakayım oğlum. Oh. <laughs> Yandı şu anda.
Ay ya da yansın ağzını. Ama belli etmiyor işte.
<laughs>
O video bittikten sonra <laughs> gözlerini nasıl açıyor?
Yanıyor mu? Duman çıkıyor mu? <laughs>
yandım anam.
Vallahi ben en çok kırmızılarını yedim. Hakkı da yedi. İrem sen?
Ablam hiç yemedi.
Ha?
Ablam hiç yemedi.
Hmm, yedim ben.
Aa, vallahi aferin yedi Hakkı. Bayağı acıymış ama biberler.
Bir daha almam.
He?
Bir daha yemem.
Mecbur iştah açıyor biber. Yanıyorsun. Acısını geçirmek için yiyorsun değil mi? Yiyorsun yiyorsun. Bak gördün mü iştah açıyor. Şimdi aldıklarımı yerleştireyim. Hadi bir şey olmaz.
Olur.
beş liraya şöyle bayağı var ama eskiden demetler küçüktü.
Al bunu. Alsana.
Kırmızılarından ben götürdüm şimdi. Hakkı sessiz. Ondan sonra şöyle domates aldım. Keçi domates, asker domates. Artık ne diyorsanız. Ee, iki buçuk liradan aldım kilosunu. Ama güzel yani. Hiç, bir de tek tek elimle seçtim kendim. Hiç fire yok yani. Şu Kastamonu sarımsakçıya denk gelemedim. Gelirsem e, kiloyla alacağım. Şöyle bir on liraya aldım çünkü böyle e, biliyorsunuz az aldım. Her şeyi de öyle yani pahalıya gelir. Ondan sonra şeyimin de taraklarından bıktım, hep değiştiriyorum. Tarak aldım. Şöyle arkadaşlar kavanoz kapağı aldım. Ee, yirmi tane on beş liraya. Şöyle.
Nerede hatta şey? Paşa Bahçe'nin bir lira kapağı. Fasulye aldım işte. beş kilo. Şöyle. Zaten birazdan ayıklayacağım. Güzel fasulye. Altı buçuktu fasulyenin kilosu. Ee, beş liraya vardı ama böyle şey elastikti yani. Böyle içi sulu değildi. O yüzden beğenmedim, almadım. Bundan aldım. Bana ayarladı sağ olsun o bir şeyler. Hava almaya çıktım şimdi balkona. Bakın arkadaşlar semizotuma. Annesinin kuzusu bu. Derya kuzusu. Kıyamıyorum kesmeyi onu ama kıyacağım. Kuduruklar bunlar, kuduruklar. Bak asistanım nerede?
<laughs>
Al bunu koy yerine.
Tamam.
Kapat onu oraya. Bak geç, sinirleniyorum sen Hakkı. Hakkı yapma yavrum.
Nereye koyayım anne? Nereye koyayım?
Arkadaşlar siz de mi geldiniz evimize? Hı.
Siz mi geldiniz evimize diyor. Evet.
Gel.
Evimize geldiler.
Zeynep abla bizim evimize gelsin.
<laughs> Başka kim gelsin?
Ha? YouTube'dan takip edenler.
Zeynep abla. YouTube'dan takip edenler o kadar. Bir, bir, bir şey bırakın bir nefes.
Herkes gelsin.
Bir tane daha bir ablam vardı hani senin ilk ablan.
Nur abla.
Bak nasıl hatırladı. Nuroş. Nuroş'un bir de bir arkadaşı var. Evladı. O kim?
Köpüş.
Onun adını bilmiyorum.
Köpüş.
Aa.
Aa, bir tane kedisi var onun.
İçin, aa, ne kedi değil be.
Köpüş, köpüş, köpüş.
Onun kedisi de var Nur, Nur ablanın.
F ile başlıyor.
Şuna.
Hayır canım.
Nur ablanın kedisi
<laughs>
Fox.
de var.
Fox.
Köpeği.
Ha, ha, Fox kedisi.
Fox.
Köpek oğlum.
Fox köpeği mi?
Ha, kendisi dedi.
Allah seni yapmasın. Hayır ya köpek.
Hani sepetteydi ya köpüş.
Süsümü de buraya koydum.
Uyuyordu.
Ay vallahi daraldım.
Ben de daraldım.
Böyle bir sağlı sollu gidin. Bir nefes alayım önce. Tamam. Bir nefes almak istiyorum. Bir bardak su verir misin?
Al. Tamam.
Ya bir saatten beri tepemde.
Arkadaş bak. Bunu annem yaptı bana. Çoraptan.
Bana yaptı.
Ee,
Yok.
Ayşecik.
çoraptan yaptım.
Ayşecik.
Ayşecik adı.
Bunu şey örgüden böyle saç yapmıştım ona, örgü saç. Hani kıyafetleri bile yok üstünde. Okul için e, niçin değil bu?
Kıyafetleri düştü. Okul için. İngilizce dersi.
Ha, İngilizce dersi içinde. Ee, hep annelerimiz böyle yapıyordu. İçine de elyaf koydum. Mı? Pamuk mu koydum?
Pamuk pamuk.
Pamuk mu? Kaybetme Ayşeciği. Al.
Pamuk değil,
Benden hatıra.
Hava, hava ikide bir de diyor ki senin telefonunda mesajda.
çoraptan yaptım.
Ayşecik ne yapıyor, Ayşecik ne yapıyor? Ar arayınca da öyle yapıyordu.
Teşekkür ederim. Su gibi aziz ol evladım.
Afet kap.
Ben şimdi sabah beşte kalktım. Saat on iki oldu. Bakın. İyi ki de kalkmışım. Hemen şimdi fasulyelere girişeceğim. Domateslere girişeceğim. Hemen bir ışım.
Duvar testi yapalım.
İşte şimdi ne oturduysam bakın.
Gel.
Bir yirmi dakika falan oturdum. O kutuyu kaldırın hemen bebeklen yerden.
Nerede?
Ay arkadaşlar valla çok yoğunuz ya. Valla yani kendi işimiz de bitmiyor. Kendimiz de iş çıkarıyoruz.
İşimizi bitirdik, ev kaldı.
Mecbur. Sana mı kalmış o laf?
Anne. Anne. Benim canım bir şeyler istiyor. Ne istiyor biliyor musun?
Hı.
Duvarları boyamak.
Ben boyatacağım seni. Çizmedik yerlerim kalmamışsınız. Ya böyle gözümün görmeyeceği yerlere. Hiç sırıtma bana Hakkı.
Bunları biz yapmadık. Olsun. İşlemlerimiz olsun.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Ee, konserveyi mecburen bir dahaki vlogumda çekeceğim. Ee, zaten Allah versin. Bir video şimdi editleyeceğim. Yani iki saat, üç saat onları kese biçe. Fasulye konservesini de eklersem çenemle birlikte yani böyle beş altı saati bulur.